Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi Brawl Stars oynayacağız. Yani kayıtta mı? Evet, kayıtta. Evet, kayıttayız şimdi. Çünkü bazen de unutuyorum. Şimdi siyah ekran çünkü Brawl Stars oynayacağız. Şimdi Brawl Stars işte ben ablam var yani ablamla yeni telefon aldığımızda ablam da yükledi. Ama şimdi hiçbir arkadaşım oynamıyor. Bana da böyle ulaşabilirsiniz yani. Benim şeyim bu. Benim işte böyle kuzenler diye bir tane hesap açtım. Benim kuzenlerim yani siz de gelebilirsiniz yani. Ama yani yani olabilir yani. Arkadaş isteği atabilirsiniz mesela. Herkesle birlikte kabul edeceğim mesela. Ben böyle. Allah. Kulübüme de gelirsin. Bana şey de yapabilirsin. Benim şeyim böyle. Yani bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Hepsini kabul edeceğim. Hatta şimdi bunları da kabul edelim. Evet, ettim. Buraya basarak bak, Çınar Bey oyuncu kodum benim. X M Players Chance. Neyse şimdi oyuna geçelim. Sıcak bölge mi yapsam, ne yapsam? Ha, en son ablamla oynuyorduk. Şimdi ilk sıcak bölge oynayayım. Tamam, sıcak bölge oynayayım. Tamam, ezber alayım. Şunu oynuyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Artık zaten futbolla ilgili e, video gelsin istiyorsanız ya da shorts beğenirseniz bu, bu videoya on beğeni gelirse çekeceğim. Ay öldüm. Görmedim, çalılıktaymış. Tamam, ben bu tarafa geçeyim de. Ölüyor bu Ems. Tamam, öldürdüm. Ben buradayım. Siz de o tarafa gidin. Ben burayı tek başıma korurum. Ems geliyor. Ay. Al işte ya. Çünkü Ems çok vuruyor. Gördüm. Ems'i öldürmem lazım. Heh, öldürdüm. Tam bu tarafa gelin. Tamam, Şey kullanayım. Tamam. Öbür tarafa da git. Ay, öldürüyor bu. Ah ya. Arkadaşlar like atın bak, o kadar uğraşıyorum. Ablamla da çekmek istiyorsanız abone olun. Ha bak öbür tarafa gidelim de. Ya neden burada da durun? Ha, burada artık sayılmıyor, bu tarafa geçmemiz gerekiyor. Ay herkes burada durursa birisi burada durması lazım. Heh, biz kazandık. Yıldız oyuncu ben değilim, evet. Tamam. sekiz kupa geldi. Sonra hiç, hiçbir şey gelmiyor. Aa, bura. Aa, beş. on iki. on iki, on iki tane toplamam gerek. on beş gün on beş saat kalmış. Aa, ben bugün aslında yaparım bunu. Ama çok uzun olur video ama neyse. Çünkü video süresi de var. Neyse. İlk tur ya. Tamam, bu tur kazanınca şey, kaybedebilirim de. Ya. Neyse arkadaşlar. Bir tur daha atarız. Bunu yenince. Yenemezsek bitiririz videoyu. Çünkü bayağı bir çok şey var. Birisi oraya geçsin. Tamam, ben geçerim oraya. Ama işte bak. Zor işte bak. Herkes burada duruyor. Sonra olmaz ki. Onlar da oraya geçmesi gerek. Bir kişi oraya gitmesi. Aa, El Primo çok kötü öldürdü. Hadi Penny. Bu. Hadi bu. Tamam, ben oraya atlayayım. Hı. Tamam. Ya biz kazanıyoruz. Ay arkadaşlar. Ah. Ya El Primo'yu öldürün. <laughs> Öldürdük. Ya öbür tarafa git. Arkadaşlar çok sinir oldum. Ama biz kazanıyoruz. Ama işte. Ya hadi bak öldür. Ama ben öbür tarafa geçeyim. Ha, öldürün. İkiniz gelin buraya. Hı. Öldürdüler. doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz.
Neyse tamam bitirdik. Tamam bir turda kazandık. Bir tur daha atalım. Sonra videomuz. Çünkü sonra kaydedecek. Bu kadar diyor yani. Neyse çok iyi oynuyorum. Ben de oynayabilirim. Herkese açayım. Ha, bak bir gün hep veriyorlar. Neden şu beşlik bundan vermediler? Kazıklandırma. Neyse arkadaşlar bu kadar olsun ya. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ve görüşürüz.